Arkadaşlar merhabalar. Dün sizlere bir video analiz yapmıştım. Konu neydi? Konu biliyorsunuz Dünya Ekonomik Forumu'nun Davos'ta her yıl düzenlemiş olduğu toplantı. Bu yıl da başladı. on beş ila on dokuz Ocak tarihleri arasında yapılacak bir toplantıdan bahsettim ve o toplantının konusu çok önemliydi. Hastalık X. Bununla ilgili video analizi yaptığım için bu konuyla ilgili fazla detaya girmek istemiyorum. Ama şunu bilmenizi istiyorum. Biliyorsunuz Dünya Ekonomik Forumu bu The Great Reset dediğimiz büyük sıfırlamanın e, asıl sahibi. Yani Dünya Ekonomik Forumu eliyle bir yeni küresel sistem kurulmak isteniyor. Ve altyapısını, fikri altyapısını Dünya Ekonomik Forumu e, e, düzenliyor, organize ediyor. İşte bu sene yapılan bu toplantıda çok enteresan konular ele alındı. Başta fikir özgürlüğüne darbe vurulması, efendim işte dezenformasyon adı altında insanların, bizlerin, sizlerin susturulmak istenmesi, daha sonra işte siber saldırılar ve hastalıklar vesaire filan. Şimdi bunları anlatmıştım size ama bugün anlatacağım konu da çok önemli. Niye? Hani hep konuşuruz ya işte iki bin otuz yılında ne olacak ya da iki bin yirmi dört yılında neler yaşanabilir ya da neler olabilir diye hep böyle kehanetlerden bahsedilir, öngörülerden bahsedilir. Ama şimdi bugün sizlere anlatacağım e, konu tamamen e, Dünya Ekonomik Forumu'nun yapmış olduğu çok enteresan bir anket. Çok enteresan bir anket ve iki bin yirmi dört yılının yılında öne çıkan risk faktörleri. Bakın bu hem sizi ilgilendiriyor, hem bizi ilgilendiriyor, hem iş adamlarını, özellikle dünyada iş yapabilecek, dünyanın çeşitli ülkelerinde iş yapan iş adamlarını da ilgilendiriyor. Ve iki bin yirmi dördün yirmi tane çok önemli risk faktörünü sıralamışlar. Nedir bu yirmi risk faktörü? Aynı zamanda bir, iş yapanlar için de çok önemli. Dünyanın nereye gittiği konusunda bir görüş vermesi de çok önemli. Bir de bu küreselcilerin esasında iki bin yirmi dört yılında neler planladıklarını göstermesi açısından da bu yirmi risk faktörü çok önemli. Bunları sizlere aktaracağım. Nelerdir bu yirmi risk e, faktörü? Yani iki bin yirmi dörtte neler olabilir? İsterseniz başlayalım. Şimdi Dünya Ekonomik Forumu'nun bin dört yüz doksan, ciddi anlamda iyi bir sayı, bin dört yüz doksan e, önde gelen lider, bürokrat, efendim ileri gelen kamuoyu önderiyle anket yapmış ve dolayısıyla buna göre iki bin yirmi dördün en önemli yirmi risk faktörünü belirlemiş. Tabii bunlar birazdan anlatacağım. Şimdi kendileri belirlemiş ama aynı zamanda da bakın tamamen kendi gündemlerine hizmet eden konular olduğunu da söylemeliyim. Şimdi peki neymiş bu iki bin yirmi dörtte küresel ölçekli kriz çıkarması beklenen yirmi risk? Hemen saymaya başlayalım. Mesela bunlardan Birinci sıraya neyi yerleştirmişler? Yani tahmin edeceğiniz gibi iklim değişikliği. Yani bu konu üzerinde biliyorsunuz çok duruyorlar. Efendim iklimler her geçen gün değişiyor. Hava koşulları değişiyor. Efendim bu işte dünya için bir kriz. Dolayısıyla bununla ortak mücadele edilmeli diyorlar ve birinci sıraya yerleştirmişler. İki, yanlış bilgi ve dezenformasyon. Bakın bu aynı zamanda bu aynı zamanda bu yıl yapılan e, Dünya Ekonomik Forumu'nun da toplantı, toplantısında konusu. Yani Davos'ta yapılan toplantının da konularından biri. Bu konu üzerinde çok duruyorlar. Yani bin dört yüz doksan e, liderle yaptıklarını ifade ediyorlar. Çeşitli meslekte olan insanlarla e, bu anketi yaptıklarını söylüyorlar. Ama ben merak ediyorum. Yani yanlış bilgi elbette yayılmasın. Yani bunu kimse istemez. Sizler de istemezsiniz. Yanlış bilgi yayılmasın. Ama burada sorun şu. Kime göre yanlış bilgi, kime göre doğru bilgi? Onlara göre esasında kendilerinin dedikleri ya da dile getirdikleri tırnak içerisinde doğrudan başka doğru yok. Onların söylediklerine alternatif şeyler söylerseniz, sorgularsanız, soruşturursanız, düşünürseniz, farklı şeyler söylerseniz işte ona ne diyorlar? Yanlış bilgi, dezenformasyon. O yüzden bu çok tehlikeli bir gidiş. Evet, herkes kendince dikkat etmesi lazım. Yanlış bilgi evet yayılmamalı. Yanlış bilgi insanları birbirine düşüren şeydir. Fakat dediğim gibi bunun standardı, ölçüsü nedir? İşte kendileri tarafından belirlendiği kurallardır. Dünya Sağlık Örgütü'nün ortaya koyduğu kurallardır. Yani sorgulanamaz, haşa ayet yerine koyarlar, sorgulanamaz, soruşturulamaz ve doğru olarak kabul edilmelidir gözüyle bakıyorlar. Başka neyi varmış? Bakın üçüncüsü toplumsal kutuplaşma. Bu da çok önemli. Toplumsal kutuplaşma. Ha, buna belki katılıyorum. Niye katılıyorum? Çünkü e, bu küresel elitler zaten insanların bir bölümünü ötekileştiriyorlar. Yani soruşturan, sorgulayan insanları tırnak içerisinde komplo teorisi, komplo teorisyeni diye ne yapıyorlar? Ötekileştiriyorlar. Ve dolayısıyla kutuplaşma tehlikeli. Aynı zamanda her ülkede toplumları bölüyorlar. Çünkü onlara göre bir ülkeyi bölmek, hani böl parçala yut e, stratejisi üzerinden gittikleri için esasında bu kutuplaşmayı da kendileri yapıyorlar. Bunu da unutmamak lazım. Yine başka ne varmış? E, dördüncü sırada yaşam maliyeti krizi. Bütün dünyada diyorlar ki iki bin yirmi dört yılı için bir yaşam maliyeti krizi yaşanacak. Yani ekonomik şartlar kötüye gidecek diye bir şey de sonuçta çıkıyor burada. Biliyorsunuz zaten birçok ülkede yüksek enflasyonist bir dönem var ve bu dönemi, bu enflasyonist dönemi düşürmeye çalışıyorlar, yumuşatmaya çalışıyorlar. Ama ne kadar başarılı olduklarını da E, kendileri bilmiyorum tahmin edebilirler. Başka ne var? Beşinci sırada siber saldırılar. Yani iki bin yirmi dört yılı için en çok risk teşkil eden yirmi faktörden beşincisi de siber saldırılarmış. Bunu defalarca dile getirdik. Siz her şeyi dijitalleştirirseniz, her şeyi dijital alana çekerseniz işte olacağı şey budur. Yarın öbür gün, yarın öbür gün e, siber teröristler çıkacak. Bakın artık e, terörizm siber alana kayacak, dijital alana kayacak. Orada dolandırıcılar, hırsızlar, efendim e, işte saldırılar, korsan saldırılar, burada her şeyi yapabilirler. Özellikle dijital paraya geçtikten sonra bu siber saldırıların artacağına dönük sizlere çok sayıda video analiz yaptım. O yüzden bunun üzerinde de çok duruyorlar. Yani iki bin yirmi dördün küresel çapta kriz çıkarabilecek en önemli risk faktörlerinden birisi de siber saldırılar olarak görmüşler, ele almışlar. Altı, küresel ekonomik kriz. Bakın bunu ben demiyorum. Bunu Dünya Ekonomik Forumu'nu yönetenler diyor. Ve onların yapmış olduğu anket sonucu diyor. Küresel bir ekonomik kriz bekliyorlar iki bin yirmi dört yılında. Başka yedincisi, kritik ürünlerde tedarik zincirinin kopması. Şimdi bu da şu demek, bazı ürünlerin fiyatları önümüzdeki günlerde artacak. Çünkü bakın tedarik zincirinin kopması ne demek? Biz ne zaman gördük? İşte o malum süreçte gördük. Acaba yeni bir malum süreç mi tezgahlıyorlar ki onu dün size anlattım o e, Davos zirvesinde görüşülen konuyla alakalı. Demek ki böyle bir beklenti daha var. Yani tedarik zincirinin kopması bekleniyorsa böyle bir olasılık var. Yeni bir malum süreç olasılığı var. Sekizinci risk faktörü ise eyaletler arasında silahlı çatışma. Bu da önemli. Kim için? Özellikle Amerika için. Sanırım Amerikalılar çok korkuyor. Yani başta Amerika'daki silahlanma, e, İsrail'deki silahlanma. İsrail'de eyalet sistemi yok ama yani Amerika'daki ve diğer eyalet sistemleri dediğinizde akla şey geliyor, Amerika geliyor. Amerika'da bu risk var mı? Var. Dolayısıyla bunu da gündeme almışlar. Peki dokuzuncu e, risk faktörü neymiş? Kritik altyapılara yönelik saldırılar. Yani Ukrayna-Rusya savaşı, efendim e, Gazze, biliyorsun Gazze'de yapılan katliam ki Gazze'yi de buraya almamışlar. O da çok enteresan. Yani tabii üstünü hep kapatıyorlar. Hep işlerine gelen projelerle ilgili e, verileri ön plana çıkarıyorlar. Dolayısıyla yani savaşların da olabileceğini ve kritik altyapılara saldırılar yapılabileceğini de buradan çıkarabiliriz. Ee, başka ne var? onuncu sırada e, gıda tedarik zincirinin bozulması. Bu da benzer bir sonuç. Yani gıda tedarik zinciri en fazla ne zaman bozulmuştu?
O malum süreçte, yani koronavirüs sürecinde bozulmuştu. Çünkü insanlar işlerine gidemedi, iş yerleri kapalı kaldı, insanlar çalışamadı ve gıda zincirinde bir kopma oldu. Gıda fiyatları tavan yaptı. Sadece gıda fiyatları değil, araba fiyatları da tavan yaptı. Bazı ürünler gerçekten de fiyat olarak çok yükseldi. Tekrar iki bin yirmi dört yılında böyle bir şey olabilir diyorlar. Demek ki yeni bir süreç kapımızda. Başka ne var? on bir. Sansür ve ifade özgürlüğünün erozyona uğraması. Bak şimdi buradaki bir çelişkiye bakın. Yani yukarıda diyor ki, yukarıda diyor ki efendim işte dezenformasyon ve yanlış bilgiyi önleme. on birinci risk faktöründe ise diyor ki sansür ve ifade özgürlüğünün erozyona uğraması. Niye? E çünkü yukarıda zaten e, hoş olmayan şeyi söylüyor. Yani insanlar belli ki hoşlanmayacak bu cümleden. Hani dezenformasyon ve yanlış bilgiden. Ama şimdi getiriyor orada özgürlükçü olduklarını ifade etmek için bu risk faktörünü de buraya yerleştirmiş. Efendim sansür ve ifade özgürlüğünün erozyona uğraması. Kendileri yapıyor. Bunu da aynı şekilde kendileri yapıyor. Peki on ikinci risk faktörü neymiş? Enerji kesintileri. Bakın bunu çok tartıştık. Yani dedik ki e, dünya çapında elektrik kesintileri yaşanabilir. Ha bunlar güneş patlamalarına bağlıyorlar vesaire filan ama bunların uğraştığı başka projeler var. Her şey dijitalleştiği için bakın elektrik şebekelerine siber saldırı yapmak artık çok kolay. Ve nitekim de e, dijitalleştirilen her sisteme bu dijital e, saldırılar, e, siber saldırılar yapılacak, yapıldığını da gördük. Ve dolayısıyla enerji kesintilerini de iki bin yirmi dördün risk faktörleri, yirmi risk faktörü arasında görmüşler. on üç neymiş? on üçte kamu borçlarındaki artış. Bu da ülkelerdeki kamu borcu artıyormuş. Bunu almışlar gündeme. on dört beceri ve iş gücü eksikliği. E, siz yapay zekayı iş dünyasına sokarsanız ve yine e, dijitalizmi iş yerlerine sokarsanız, insanlar robotları iş yerlerine sokarsanız işte insanlar da iş gücünü geliştiremez, becerilerini geliştiremez ve dolayısıyla iş kollarında çalışacak insan bulamazsınız. O yüzden bırakın bu işleri. Yani gittiğiniz politika yanlış olduğunu kendiniz söylüyorsunuz esasında. Bu araştırma, bu anket sonucu sizin yapmış olduğunuz plan ve projelerin insanları nereye getirdiğini, dünyayı nereye götürdüğünü net şekilde ortaya koyuyor. Yani birbirinizle çelişiyorsunuz. Yine on beş risk faktöründen biri, bakın on beşinci risk faktörü nükleer savaş. Bunu da biliyorsunuz biz her seferinde dile getiriyoruz. Olası bir nükleer savaşın, olası bir nükleer silah kullanılacak bir savaştan, e, olası bir savaştan bahsettik ve dolayısıyla Dünya Ekonomik Forumu da bundan bahsediyor. Yani olası bir nükleer savaş yaşanabilir diyor iki bin yirmi dört riskleri arasında.
on altı büyük grevler, ayaklanmalar. Hep korktukları şey bu biliyorsunuz. Büyük grevler. Yani insanlar ekonomik sıkıntılar, efendim işte olası malum süreçler yaşan, bir malum süreç yaşanırsa, yine insanlar evlerine tıkanırsa falan. E ne yapacaklar? İşte büyük e, isyanlar çıkabilir diyorlar. Buna karşı ne yapıyorlar? Sığınaklar hazırlıyorlar. Geçtiğimiz günlerde bunun da video analizini yapmıştım. Büyük insanlar, tırnak içerisinde elitler, belli adalarda, güvenli yerlerde sığınaklar, kıyamet sığınakları yapıyorlar. Niye? E çünkü bu durumda büyük grevler, ayaklanmalar, efendim nükleer silahlar ya da nükleer savaş olduğunda kendilerini garantiye alabilecek yerler yapıyorlar, hazırlanıyorlar. on yedinci büyük risk de biyolojik saldırılar diyor. Bunu da söyledik, biyolojik saldırılar ve not düşmüş. Bu kaza ile olabilir, kasıtlı olabilir. Kaza ile olabilir, kasıtlı olabilir diye de not düşmüşler ki olası olası risklerin en büyüğü bana göre. Ve on sekiz finansal çöküş. E biz bunu size söylediğimizde tırnak içerisinde komplo teorisi diyenler, bakın Dünya Ekonomik Forumu'nun kendi anketi ve kendi gündem belirlemesinde çıkan bir sonuç. Diyor ki iki bin yirmi dört yılında finansal çöküş yaşanabilir. yirmi riskten birisi. O da yine dijitalizme dayanıyor. Yani sistemi tamamen siz dijital hale getiriyorsunuz, parayı dijital hale getiriyorsunuz, her şeyi dijitalleştiriyorsunuz ve siber saldırılara o zaman hazırlıklı olmanız lazım, çöküşe hazırlıklı olmanız lazım. Elektrikler kesildiğinde finansal çöküşün olabileceğini düşünmeniz lazım ve dolayısıyla da hele hele güneş patlamaları, siber saldırılar, savaşlar bu finansal sistemin çöküşüyle alakalı da ciddi endişeleri olduğunu gösteriyor. Ve on dokuz konut balonunun patlaması diyor. Bu konut balonunun patlamasını pek de anlayamadım. Yani konut sektörü hani çok iyi bir noktalara gelmişti, efendim satışlar hızlanmıştı. Bunun patlamasından sanırım bahsediliyor. Ve yirminci risk faktörü de teknolojik tehdit. Bunu defalarca size söyledim. Teknolojik tehdit. Şimdi teknoloji insana nasıl tehdit olur? Biz teknolojinin gelişmesinden rahatsız değiliz. Teknoloji gelişsin. Ama hangi teknoloji? İnsanların yararına olan, insanlara hizmet eden teknolojiler elbette gelişsin. Ama dedik ki son yıllarda özellikle teknoloji bu elitler tarafından ne yapıyor? Şeytanlaştırılıyor. E siz e, teknolojiyi şeytanlaştırırsanız size tehdit haline gelir. Size karşı bir tehdit oluşturur. Mesela yapay zeka. Bütün uzmanlar, bütün bu işi bilenler diyorlar ki buna bir sınırlama getirmek lazım. Çünkü yapay zeka insanları yönetebilecek seviyeye geldi. İnsanları yarın öbür gün yönetmeye kalkar. İnsanla yapay zeka çatışması söz konusu. Uyarıyor. Birleşmiş Milletler dahi her şeye rağmen uyarıyor. Ama devletleri yönetenlerin hiçbir rahatsızlığı yok. Hiçbir rahatsızlık duymuyorlar. O yüzden bu da çok önemli bir tehditmiş.
Ve bu yirmi risk faktörü iki bin yirmi dört yılı için yapılmış. Bir de iki bin otuz dört yılı için risk faktörleri sınırlaması yapılmış aynı ankette. Yani Dünya Ekonomik Forumu bu, e, iki bin otuz yılı için hangi, e, risk faktörlerini onuncu, onuncu sıraya koymuş ya da on madde halinde sıralamış. Şimdi bir, on tane risk faktöründen bahsediliyor iki bin otuz dört yılı için. O da şu. Yine başa tabii her ihtimale karşı aşırı hava olaylarını koymuş. Yani iklim değişikliği yine birinci sırada. İki, dünya sisteminde kritik değişiklik. Yani dünya sisteminde kritik değişiklik. Bakın bunu da projelerini açık net şekilde ifade etmiş oluyorlar. Yani hep deriz ya, işte yenilenebilir enerjiydi, efendim sürdürülebilir kalkınma hedefleri iki bin otuz. Bu projenin zaten en önemli ayaklarından birisi de sistem değişikliği, küresel sistem değişikliği ve ikinci sıraya koymuş. Dünya sistemlerinde kritik değişiklikler. Üç, biyoçeşitlilik kaybı ve ekosistem çöküşü. Yani esasında doğal olan her şeyi yok ettikleri için, doğayı çok kötü kullandıkları için, ormanları yaktıkları için, çevreyi kirlettikleri için e doğal, dolayısıyla biyoçeşitlilik azalacak. Çünkü fabrikalar inanılmaz derecede denizleri kirletiyor. Önlem almıyorlar. Bu fabrikalar kimin? Büyük şirketler kimin? Kendilerinin. Dolayısıyla ormanları siz keserseniz, şehirleşmeyi rantlaşmaya dönüştürürseniz, fabrika bacalarına filtre takmazsanız ve denizlere bütün atıkları atarsanız biyoçeşitliliği öldürürsünüz, ekosistemi çökertirsiniz. Yani kendi ettikleri şeyi buraya sorun haline e, getiriyorlar, sorun olarak gösteriyorlar. Çözüm için de kendilerini kahraman olarak gösteriyorlar. Yani hem kötülüğü yapıyorlar hem de o kötülüğü gidereceğini söyleyerek kahraman oluyorlar. Buna dikkat etmek lazım. Dört, doğal kaynak sıkıntısı. Doğal kaynak zaten kalmıyor. Doğal olan her şeyi yok ediyorsunuz. Te, şeyde, tabiatta doğal olan her şeye savaş açmışsınız. Yapay gıdalar yapıyorsunuz. Yapay etten tutun. Bütün gıdaları artık yapay hale getirmek istiyorsunuz. Ve gıdalarda dönüşümü sağlamak istiyorsunuz. Bunun sıkıntısı da, yani bunun sebebi de esasında sizsiniz. Ama onu da buraya sorun olarak getirip koymuşsunuz ki ya bakın biz bunları çözeceğiz. Çünkü kendileri yapacak. Bütün her şeyi, doğal olan her şeyi mahvedecekler ve dolayısıyla insanlar ne çekecek? Doğal kaynak sıkıntısı. Ha, doğal kaynak sıkıntısı derken mesela devletlerin enerji kaynakları da e, akla gelebilir. Ve burada bütün her şeyi yenilebilir enerji, yani hani o fosil yakıtları tamamen kaldırıp attığınızda tamamen farklı bir e, şeye gidiyorsunuz. Yani enerji sistemine gidiyorsunuz. E, doğal kaynakları da tamamen kaldırıp atarsanız tabii ki dünya sıkıntıya düşecek ve sorun haline gelecek. Yanlış bilgi ve de, dezenformasyon. Bakın iki bin otuz dört yılında dahi yine bunu getirmiş koymuşlar. Yanlış bilgi ve dezenformasyon da çok büyük risk faktörlerinden birisiymiş. Beşinci, beşinci. iki bin otuz dörtte de beşe koymuşlar. Mesela iki bin yirmi dört yılında ise ne, e, kaçıncı sıradaydı? Ona bir bakalım. İkinci sıradaydı.
Şimdi başka altı, yapay zekanın olumsuz sonuçları. Bunu da buraya almışlar ve iki bin otuz dört yılının on risk faktöründen altıncı sırada bunu ele almışlar. yedi, göçler. O da aynı şekilde bakın hep küresel politikalar ve sonuçları. Göçler. Siz bölgesel savaşları tetiklerseniz, işte Gazze'de gördük. Yani Gazze'de açık net şekilde ortada, yani gözümüzün içerisinde soka soka, baka baka orada hem müsebbibisiniz, yani sebebisiniz, hem de diyorsunuz ki bak iki bin otuz dört yılında göçler yaşanabilir. Şimdi değerli dostlar, Gazze'de bakın çok büyük orantısız güç kullanıyorlar değil mi? Ve bugüne kadar yirmi beş bin insanı katletmişler. Bunların yüzde yetmiş altısı kadın ve çocuklardan oluşuyor. Ve burada insanlar yerlerinden sürülüyor ve diyor ki İsrail tamamen burayı insansızlaştıracağız. Bu ne demek? Göç demek. Şimdi buna sesinizi çıkarmıyorsunuz. Hatta bırakın sesinizi çıkarmamayı, gidiyorsunuz bizzat destek veriyorsunuz. Sonra diyorsunuz ki iki bin otuz dört yılında göçler yaşanabilir, dikkatli olmak lazım. Ya gerçekten çok komik ve bütün dünya insanlarını e, aptal yerine koyuyorlar. Kimse kusura bakmasın. E, sekiz, siber güvensizlik. Yine buraya koymuşlar. Siber güvensizlik kendileri diyor. Yani güvenliği sağlayamayacağız diyorlar. Sağlayamayız diyorlar. O halde niye her şeyi dijitalleştiriyorsunuz kardeşim? Ve neden dünyayı dijital diktatörlük haline getiriyorsunuz? Güve, siber güvensizlik. Bunu bildikleri için bakın iki bin yirmi ve iki bin yirmi iki yıllarında iki tane önemli küresel çapta siber saldırı e, şeyi e, uygulaması yaptılar. Tatbikatı yaptılar. Çünkü biliyorlar ki her şeyi mahvettiler. Her şeyi dijitalleştirdiler. Niye dijitalleştiriyorlar? Çünkü yönetmesi kolay. Çünkü tek noktadan insanlığı kontrol etmesi kolay. Sırf bu yüzden kontrol kendilerinde olsun diye güvensiz sistemleri bizlere dayatıyorlar. Sizlere dayatıyorlar. Sonra da diyorlar ki biz iki bin otuz dört yılında bunu sağlayamayız. Sizin başınıza gelecek daha çok işler var. dokuz. Toplumsal kutuplaşma. Yani her geçen gün bunlar biliyor ki şimdi yapacakları kötülükler ortada. Yapacakları plan ve projeler ortada. Diyorlar ki kendileri şöyle düşünüyor. Bu insanlar tabii ki hepsi bize inanmayacak. Hepsi bu projelere gözü kapalı efendim onay vermeyecek. Karşı çıkanlar olacak. Dolayısıyla karşı çıkanlarla o projelerimizi benimseyenler arasında bir kavga olacak. Bir toplumsal kutuplaşma olacak. Esasında bundan bahsediyorlar. Bundan korkuyorlar. Yoksa toplumları kutuplaştıran, evet kutup, hiç kimse kutuplaşmasın. Yani hiç kimse ötekileştirmesin. Dolayısıyla bu kutuplaşmayı da kendilerinin çıkardığını, kendilerinin yapacağını bilmemiz gerekiyor.
Ve on, çevre kirliliği, yine aynı şeyi tekrarlamışlar. Ve dolayısıyla iki bin yirmi dördün ve iki bin otuz dördün risk faktörlerini bu şekilde sıralamışlar. Siz burada, siz burada ne anlarsanız ona göre hareket edin. Yani önlemlerinizi ona göre alın. İş adamları olsun, bireyler olsun ve diğer insanlar olsun. Yani böyle bir dünya planlanıyor. Ve o planladıkları dünya çerçevesinde de ilkeler koymuşlar. Güya işte en büyük risk faktörleri çıkarmışlar. Bunlar. Ha, bunlar yaşanmaz demiyorum. Bakın bu, e, risk faktörleri de yaşanabilir. Ama bunlar kendilerinden kaynaklı risk faktörü olduğunu da asla unutmayınız. Değerli dostlar, bugünlük de bu kadar. Bir dahaki sohbette, analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.